Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün görmüş olduğunuz gibi Colt karakterini 969 kupaya getirdim ve bu videoda 30 rank Colt yapacağız. Önceki 30 rütbe tik videosu çok beğendiği için kısa bir sürede tekrardan ben de bir 30 rank videosu yapmak istedim. Serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu 10.000 like yaparsanız çok sevinirim ve hala kanala abone olmayanlar varsa ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yanımda Doğuş var. Bakalım şöyle ilk hazırımı verip başlamak istiyorum. Doğuş'un da kanalını açıklamalar kısmına koyacağım. O da 1000 kupa 1250 kupa karakterler, güzel videolar, taktikler veriyor. Onun da kanalına bakabilirsiniz. Evet bakalım elimizi sonunda buldu. Güzel kutu verdi ha. O 2'yi de alırsak fena olabilir. Bakalım çok fazla tik olmasın da abi. Çok fazla tik olmazsa bence Doğuş'la birlikte rahat bir şekilde alacağımızı düşünüyorum ben. Şuradan şöyle seni anam. Sen ne yaptın öyle? Tabii bunu oto basmam gerekiyor değil mi? Bu aksesuar çoğu zaman oto bastığın zaman gidiyor. Çok değişik bir aksesuar arkadaşlar ya. Ben eğim alınca böyle biraz saçmalayabiliyorum. Ve bu arada saat 11'de yine Nonolive'de canlı yayındayım arkadaşlar. 35.000 kupaya kasacağız. Şimdi videoda 33.700 kupadayız ama ben dün büyük ihtimalle 34.000 videosunu yayınladım. Bunu bir gün sonra atarım. Bugün de 35.000 kupaya kasacağız. 11'de yayındayım. Dediğim gibi açıklamalar kısmından tıklayarak gelebilirsiniz. İzlemek istiyorsanız. Ne yapıyor Max ya? Ana. Ana ne yapıyor onlar orada? Çok değişik bir şeyler döndü orada. Hiç anlamadım. Adam gaza doğru gidiyordu ama gerçekten bayağı iyi oldu bizim için. Bu gerçekten bizim için bayağı bir iyi oldu. <laughs> Burada 3. oluyormuşuz. Ama tövbe tövbe. Ağzımızı hayra açalım. Ağzımızı hayra açalım ki hop patlamayalım. Çok dolanıyor sanki. Bir aksesuar, Brock aksesuarı, Colt aksesuarı giyecekmiş gibi hissediyorum her zaman böyle. Artık şu aksesuarlar geldiğinden beri oyunda düzgün yaşayamıyoruz ya. Hayatımızı, ellerimizi. Bir saniye, bir saniye. Yaklaşmak ister misin? Selamun aleyküm kardeşim. Yaklaşmak istersen böyle indirenziye. Ya bak ben dedim, aksesuarlardan dolayı yaşayamıyoruz hayatımızı arkadaşlar. Hep böyle. Hep böyle abi. Ana aksesuar bastım, dur bakayım. Gel bakayım bir. Gelin bakayım bir. Gelin bir gençler. Hop. Abi bu aksesuar ben basmayayım diye yapmışlar. Basamayayım diye. Artık diğerini kullanacağım o dereceye. Şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Doğuş yine bildiğiniz gibi adamlarla dalga geçiyor. Dalga geçiyor. Evet 976 kupa. Evet birincilikte başladık. Güzel başladık. Evet nerede başlattın? Bu sefer en sağdan. Az önce soldan başlamıştık. 2-3 tane. Çok fazla kutu vermedi bu sefer. Aslında geçen el de vermemişti. Biz yine kendimiz böyle bir fırsatlar yaratıp oradan topladık bayağı bir.
Aşağıdan Spike. Spike'ına vurmayalım bak. Üstüne ulti atmayalım. Aksesuar basmak istemiyorum başlar başlamaz. Mezara götüreceğim çünkü. Evet, doğrudur. Aksesuarları mezara götürdüğümüz doğrudur. Lan dur. Adamlar deli pushluyor. Bir saniye. Ben basacağım aksesuar ama. Ama delileniyorum ben. Oo, çok iyi. Çok da iyi yememiş aslında. Biraz. Öldü o. Ben de öldüm. Ben biraz orada bir heyecan yaptım böyle. O adamı keseceğim diye Spike'ı unuttum tabi. Tabi. Spike'ı bir tık unutmuş olabilir. Neyse sağ ol, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Doğuş 7 yaptık. Ben aksesuarla birlikte onu yine kesebilirim. Cin de bir şey yapamaz. Duvar arkası alırız biz onlara. Dert değil. Adam ölecek zaten ya. Nasıl oynuyorsun? O nasıl bir oyun hiç? Kaç kere? Baksana spam. Bana çok vuruyor diye çok yaklaşmak istemiyorum da. Ucundan ucundan şöyle attım ya. Anam. Güzel fake. Güzel fake ama mermimden kaçamazsın. Aksesuar kullanamam ama mermiyi güzel kullanırım bak. Onu kullanırım işte. Onu yapıyor. Aha. O da yakalandı. Lan Doğuş ne yapıyorsun? Manyak Surge'e pushluyor ya. Bu çocuk millete pushlamasa beğenmezdiniz değil mi? Aha öldü. <laughs> Ya bu kadar pushlarsan işte öyle ansızın Dynamike seni dondurur. İki takım kalır mı? Şöyle artı 6'yı bir garantilesek mi? Ben bekleyeyim biraz. Kesin bak şu sol aşağıda yatıyor ha. Orada yatmıyorsa ha bir şey bilmiyorum diyecektim. O da gitti abi. Şimdi şöyle o zaman ben dondum ama. Aa, kaçamadım. Kaçamadım. O aksesuarı yememeliydim ya. Neyse artı 6 bir kupa fark var zaten. Bu el ben kötü oynadım biraz. Doğuş yine taşıdık. O da öldü falan filan. Neyse iyi iyi, artı 6 yeterli bize. Haydi bakalım yine. Aha yine sol aşağıdan başladık. Bu sefer tırt sanki, ne dersiniz? Abi neden kutu yok ya? Yapma gözünü seveyim. Eksi yemek istemiyorum. Biraz kutu vereydin de. Şunları alırsak bize yine yeter de. 2 iyidir abi. Oyda çift Brock ne abi siz? Rüya takımı, yemin ediyorum rüya takımı ya. Böyle bir şey yok abi, çift Brock. Buraya kimse gelmiyorsa biz geliriz bu arada. Ha siz istemiyorsanız kutu. Oğlum orada niye yatıyorsun ki sen? Gerçekten bir ileriki çaldıdır diye sıkmadım bile oraya, biliyor musunuz? O derece yani. Sprout'u bir tutarsan ben gideceğim ona ama. Basayım mı aksesuar? Sprout. Keşke bir tane daha vursaydı ben. 499 canı kaldı adamın. Ben oynayamıyorum. Dur ben şu açıktan gitmem lazım ya mantıken. Değil mi? Doğru. Ben buradan Max'i karşılayayım şöyle. Tam da böyle. Tam da istediğim oldu sanki.
Bir saniye hocam. Hocam bir saniye, gelme oraya. Oraya gelme. Güzel hamleler. Tamam, bu yükler bize. Şimdi çok iyiyiz bak. Şimdi çok iyiyiz. Oraya ne girdi ya? Dur, direkt aksesuarı kullanmak istemiyorum. Max. Abi tabii 900 kupa olunca artık Max Sprout, Max Tick, Colt, Brock hepsi var. Ben pek ellemek istemiyorum ama abi. Abi bak, aksesuarı kullandırıyorsun bana. Beni delilendiriyorsun. Dur, ben Doğuş'un yanında durayım. O Sprout'u bir karşılasa çok güzel olacak da. Onu bir karşılayamadı oradan. Aa, onlar arada kalıyor. O da yedi. Ayda dur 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 dur. O nasıl duvar lan? Aa, ortası boş duvarın. Çok garip. Vursana adama. Aa, vurmuyor terbiyesiz. Terbiyesiz, vursana adama. Vallahi vurmayacaklardı. Zoraki vurdular yemin ediyorum. Bu gitti abi. Bir saniye. Bizimle dalga geçemezsiniz. Gel buraya sen Doğuş. Tamam tamam tamam. Bence alırız bu eli ya. Hop şöyle bir yer, şöyle bir yer. Sprey, sprey atıyoruz adama. Tam üstüne otur diye yemin ediyorum var ya, 989. Güzel, ikinci birincilik. Abi şükür sıkıldım ya. Aha, el beklemekten sıkıldım. Gerçekten bu 900 kupada el bulması. Böyle hızlı hızlı bulsa da seri seri oynasak. Eksiyorsak eksiyek, artıyorsak artı alak. Valla zulüm yemin ediyorum böyle oynamak. Abi şunu bir alalım. Ben onları teklerim bu arada ha. Valla aksesuarla teklerim de. Bak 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 bak, kutuya da vuruyor. Colt aldırma kardeşim ona. Oy kesti. Lan ikisi de mi gitti? Yo, 5 takım var. İkisi gitmemiş. Tamam tamam tamam. Dur. Aha. Hadi be. Ulan aksesuarla tam vuracaktım adama. Üzgünüm. Burada birisi var ama buraya kaçan birini gördüm ben. Orada biri var var. Var var orada, gitme oraya. Bence biz burada yatalım. Ben şu aksesuarı bir kullanayım. Bekle, burada bir yatayım. Aksesuarla birini delelim. Mortis var lan elde. Daha sonrasında yardırırız. Tik ölüyor. Takım gitmiyor ama hiç. Dur bakayım, şunu yakalar mıyım ben? Selamın. Çok çok güzel bir aksesuar. Çok yakışıklı bir aksesuar. Bize bulaşmayın. Bize bulaşırsanız ölürsünüz. Hop, onları yedin sen bu arada. Çok güzel yedin onları. Neden bunları pushluyoruz hiçbir fikrim yok. Diğer takım büyük ihtimalle sıfırlık birlik falan. O şey takımı, Crow takımı, evet. Öldüler. En başta öldüler. Crow'un yükü fazlaysa fazladır. Evet fazla. Ama tik 0 yani. O 1'dir en fazla, aynen 1 öldü. <laughs> Haha.
Şimdi onun yükleri yalnız o adamlara kalırsa hiç hoş şeyler olmayacak gibi. Hop yedin onu. Lan dur, öldü sandım. Öldü sandım adam. Doğuş ne yapıyorsun? Hop güle güle. Aksesuar. Güzel bir şekilde bitiriş. Orada bir korktum biliyor musunuz? Işınlandı ya, öldü sandım. Bir anda bir şok geçirdim. 996 çok güzel. Son el kuralı geçerli arkadaşlar. Son el kuralı geçerli. Bir el kala kesinlikle kaybetmemiz lazım. Kanalımızın geneli. Evet, yok olmaz. Hadi bakalım. Bu sefer ilk defa yukarıdan başladık. Şöyle bir birincilik alıp videoyu bitirmek istiyorum. 999 kupa gibi bir skorda kalmayalım lütfen. Çok itici, gereksiz. Gerek yok yani. Yapılır yapılır. Birincilik yap. Yalnız bayağı kutu vardı ha. Şaka maka. Kutular akıyor hocam. Gale. Gale tek misin? Aa, bu bot gibi. Bu bot bu arada. Bir saniye, bu adam bot. Bu adam bot olmasa videoyu beğenmezdiniz değil mi? Kim var peki orada? Aa, 3 takım. Abi ne oluyor ya? Aa, ben hiçbir şey anlamadım. Lan Sonel bu kadar basit mi olacaktı? Lan dur şimdi bak yine açtım, tövbe yarabbim şom ağzımı. Tamam bir şey demedim arkadaşlar, sakin olun. Ne ultiyle bize geliyorsunuz ki öyle yani. Ne yaptık size, bir şey mi yaptık biz? Hiçbir şey yapmadık valla. Tanımıyorum ben size. Ne oldu, abone geliyor bir sürü. Bir sürü abone geliyor. Anam birisi reklam mı yaptı bize? Yok tabii ki yok. Diğer takım nerede peki? Ben onların bir gözükmesini isterdim. Yani hala hiç görmedik. Halihazırda acaba oyundalar mı kendileri? Sonuçta gaz daha gelmediği için böyle yatıyor da olabilirler beyefendiler. Ha, öyle diyorsun. Ne oldu abi ya? Baga mı girdi acaba? Aa. Kanka yürü git madem. Sen geldin kendini sıkıştırdın buraya. Manyak mısın sen? Biz sana ne yaptık? Ben bu aksesuarı benim için yapmamışlar. Ben vuramıyorum bunu. <laughs> Aha. Spike öldü. O da gitti. İkisi de tek. Bak bu atış benden size gelsin. İlk defa mı aksesuarı doğru mu kullandım? Bekle, ikinciyi de kullanıyorum hemen sizin için. Hop, ikinciyi de doğru kullandım. Kafa dur. Kafa kessin abi. Aa, aksesuarı bastı. Kanka çok gerekliydi. Bravo. Neden öyle bir şey yaptın acaba? Temiz bitiyor değil ya. Uğraştırıyorsun. Abi sen var ya gerçekten işsizsin bu arada. Bunun arkadaşı neydi? Tik. Bunlar da 1500 falan olacak herhalde yani. Bu hırs da ben <laughs> anlamadım adamdaki ama. At kafayı kanka. Tek tek direkt. Direkt tek yani.
Bitti. Bu kadar. Evet, buradan da birinciliğimizi alıp kendi şeyimizi de yerine getirdik. Bak son el kala yine düştük sizin için tabii ki. Bu kanal için, bu kanalda hep böyle ve tam olarak 1000 kupaya ulaşıp 30 rank koltuğu da buradan yapmış oldum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Saat 11'de Nono Live'de canlı yayındayım. 35.000 kupaya kasacağız. Her ne kadar 33.805 olsak da dün geldi 34.000 videosu. Evet, Doğuş'un kanalda açıklamada dediğim gibi sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.